Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Nezve. <clears throat> Bugün sizlerle mod kurulumu yapıyorum. Ee, yani mod kurulumu gösteriyorum. Ee, şimdi hangi mod? Damage Indicators modu. Yani şu, evet, çıktı zaten. Ben bir sekiz kullanıyorum. Bir kişi sormuştu nasıl olacağını. Ee, ekran tam şu, şurası yok, sağ üstte görebilirsiniz. Burada şu Google'ın üst tarafları gözükmüyor çünkü videoyu ben dikeme çekiyorum şu anlık, o yüzden gözükmüyor. Şimdi ben bu siteden indirdim, hatta yerdeyim. Gözüküyor yani şu şekilde mor. Şimdi bu, bu siteye girelim mi? Ben gireyim. Burada ben modu yüklemeyeceğim, ben de yüklü çünkü. Bakalım buradan şey şöyle yapayım. Abi az kasıyor. E şurada mod installer falan var. Siz bunları yüklersiniz. Tamam, sonra ne lazım? Arama yerine gelip buraya Minecraft bir nokta sekiz Forge diyoruz. Buraya bakıyoruz işte. İşte burada Forge yüklüyoruz. Sonra install yapıyoruz Forge'u. Ondan sonra Google'u kapatabiliriz. Kapatabiliriz. Konuşalım, kapatabiliriz. Sonra yüzde data'ya giriyoruz. Sesim az geliyor olabilir, onun farkındayım ben de. Ee, geldik. Sonra burada nerede lan? Mod nerede? Mod. Burada modlar var. Burada da bu var. Ben de şu an Forge yok. Onun sebebini bilmiyorum. Forge'u silmiştim galiba ama hala duruyor şu an, bilmiyorum ben de. Sonra Minecraft'a giriyoruz. Girelim. Evet, Minecraft Launcher. Evet. Şimdi ben buraları zaten e, kapatırım. Yani videoyu burada durdururum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi burada Forge bir nokta sekiz Forge, sonra play diyelim. Şöyle. Evet, bekliyoruz. Evet, Minecraft açılana kadar. Evet, şimdi burada benim Minecraft baya baya uzun sürede açılıyor. O yüzden videoyu burada durduruyorum.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ben yeni bir dünya oluşturdum şimdi. Yani az F P S alıyorum ya. kırk ya otuz F P S az alıyorum. Şimdi şurada şunların yanına gidelim ve evet böyle şeyler çıkıyor bunun. Kaç canı kaç canı gitti. Ayrıca R yok, R değil G miydi? Hangi tuştu? Bir tuş vardı, onunla bunların ayarlarını yapabiliyorduk. Hmm, bir saniye. Kontroller. Hmm. Slots, E, G, slots. Dur abi, hangisiydi ben de unuttum ya. Hmm, bilmiyorum ya, bir tane tuş vardı. Şu şeyleri ayarlıyorduk. Bak tavuk dört canı varmış. Yani iki kalp. Bunun koyun dört kalp. Şunu öldüreyim. Evet. Bunlar böyle sonra şimdi game mode'a geçeyim. Pardon. Lan. Lan şehir. Şimdi şunu açalım. Sonra ne zaman böyle de survival oynamadığım için çok alışkın değilim. Şunları şöyle aldık. Creeper. İskelet, örümcek. Slime. Bu neydi? Ben zombi pigman. Bu Enderman. Bu ne lan bu zehirli örümcek. Ha, mağara örümcek. Ben işte hiç bakmadım. Şunu şöyle alalım. Şunları atalım. Şimdi hangisi mağara örümceği, tamam. Tamam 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 tamam. Ben hepsini ayarladım. Şunu şöyle. Ne yapayım? Yarasa. Cadı. Şöyle bu ne? Enderman. Beni gelmiş. O beni gelmiş. O domuz falan almış. Bunlar da bunlar diğer yani diğerleri zaten çalışıyor. Onun dışında bu modda daha ne var o kadar yani. Daha ne var bu modda? Ne biçim sesim var ya?
Bu videoda bu kadar yani. Ay gardiyan kardeşim. Bunun on beş kalbi var. Bizim on normalde benim on beş. Seni köşeye sıkıştırdım, alıyor mu la? Oba lan. Öl. Yani bu, bu kadar yani. Ben bir şey yapacaktım ama ne yapacaktım lan, yapamadım yedim. Lan lan. Biz aç şunları. Ee, evet beyler, bu video bu kadar. Videodan daha fazla istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Yani daha fazla mod kurulumu istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Hangi modu istiyorsanız söyleyin. Yorumlara belirtin. Onun dışında ben bir şey daha gösterecektim ya. Ne göstereceğimi unuttum. Var ya, cidden ne göstereceğimi unuttum. Üf. Tamam, hatırlayınca söylerim. Evet beyler, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Ee, hadi iyi günler.